<laughs> Şimdi sizin bilinen taraflarınız var, bir de bilinmeyen taraflarınız var. Mesela bilinen tarafınız dediğimizde ilk aklımıza gelecek şeylerden biri, şimdi de elinizde tuttuğunuz beyaz mendiliniz.
Evet, terlediğim için biraz çıkardım.
<laughs> Evet, o beyaz mendil aslında bir temizliği, sadeliği, dürüstlüğü de temsil ediyor mu diye merak ettim program öncesi ve size sormak istedim.
Evet. Evet. Tabii çok ince düşünmüşsünüz onu, <laughs> dürüstlüğü falan değil. Sahneye çıktığım zaman son derece heyecanlandığım için, her tarafım zıngır zıngır titrediği için ve bunu seyirciye aksettirmek istemediğim için bunu mıncıklar dururum, elimin titrediği belli olmaz. O maksatla mendil yapıştı kaldı elime. Hatta bir tarihlerde evvela gözlükle çıkıp sonra gözlüğü çıkarıp üst cebime koymak, bu arkamdaki orkestrayla bir parolaydı. Çünkü biraz evvel söylediğim gibi durup durup bir şey anlatan biri değildim. Böyle bir başladı mı gidiyor. Eğer nefes kontrolümde bir hata olduysa gözlüğümü silip cebime koyarken sanki bir piyano geziniyormuş gibi ya bir tuş yapılıyormuş gibi bir şey yapılırdı. Bir de bu bağlantısız anlatmanın bir handikapı var. Peki hoşuna gitti nerede alkışlayacak? Değil mi?
Es vermek lazım değil mi arada?
Alkışı da kesiyorsunuz.
<laughs>
O zaman işte bu mendil yine imdada yetişirdi. Siliyor gibi yaptığım zaman onlara bir vakfe olurdu. Beğenenler alkışlasın diye. Yoksa sizin kadar ince düşünüp saflığın timsali, beyazlığın. Ve doğrusu aklıma gelir.
Ama size yakışan bu sembollerin hepsi size de yakıştığı için böylelikle beyaz mendille de özdeşleşen bir marka diyebiliriz.
Sağ olun. Sağ olun. Bu da bugünkü iltifatlarınıza eklenen bir <laughs> başka iltifat oldu.
Size en büyük iltifatı programa gelerek bana lütfettiniz.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet, şimdi bir de bilinmeyen yönleriniz dedik. Şimdi Sayın Hakkı Devrim bir yazısında sizin için şöyle yazmış. Orhan'ın iki yönü az bilinir. Bir, utangaçtır.
<laughs> Çok doğru.
İki, çok kitap okur.
O da doğru. O da doğru. Utangaçlığım doğru. Yani beni yakından tanıyanlar bilirler. Hatta programlarına davet edip de mazeret beyan ettiğimde çoğu doğruysa bazının utandığım için gelmediğimi de belki siz de <laughs> keşfetmişsinizdir. O doğru. Onun üzerinde bilmiyorum durmak seyirciyi niye ilgilendirsin? Utangaçsa utangaçtır.
Aslında şu yönden ilgilendirebilir, bu kadar sahne insanı olup hala bu kadar utangaç olmanız aslında ilginç.
Şimdi bakınız bazı mesleklerde buna rastlayabilirsiniz. Son derece ciddi, içine kapalı, kalabalıktan pek haz etmeyen, kendi başına kalmayı tercih eden bazı kişiler vardır ki yaptıkları meslek bunun tamamen tersidir. Dışarıdan örnek verirsek mesela Peter Sellers'ın nasıl bir yapıda olduğunu son gelen <laughs> filminde herkes gördü.
İngiltere'nin o ünlü böyle selam veren komiğinin ismi aklıma gelmiyor şimdi. Benny Hill. Benny Hill'in nasıl bir bu böyledir.
Evet.
Ve Kemal Sunal mesela, evet, yıllar yılı bir fenomendir. Herkesi güldüren, bütün Türkiye'yi güldüren bir fenomendir ama onun da ev hayatında ne kadar böyle az konuşan, içine kapalı oldu. Binaenaleyh pek şey etmemesi lazım. Benim de yani kendi özel hayatımda utangaçlığım, içine kapanıklığım, pek kalabalığın arasına girip de boy göstermeyi tercih etmeyişim başka şey. Ama yaptığım işte öyle, işte onun için de bu mendili, onun için böyle <laughs> titriyor, onun için yadırgıyordum yaptığım işi.
Çok okumaya değinecek olursak?
Çok okumayı deneyecek olursak buradan diyorum ki çok çocukluk yaşlarında rahmetli babamın şeyiyle başladı. Daha ilk mektebin 3. sınıfındayken benim için seçtiği bir kitapları önüme koyması, 4. ilk mektep 4'ü geçtiğim zaman onun dozajını biraz arttırarak, şeyini biraz yükselterek yapması ve bunun gibi mesela ders çalışırken bir bakarım pick-up'ta klasik müzik çalıyor. Niye? Onu koyar. Ama akşamüstü hastaneden geldiği zaman Ankara Radyosu'nda bir türkü öğreniyoruz. Programın onu da açar, onu da bilirim diye. Çocukluktan başladı. Galatasaray'a girdiğimiz zaman 1938'de, rahmetli olduğu zaman Atatürk'ün 1938'de orada aldığımız eğitimde kitapların önemi bize çok şey edildi. Yani tahtada şunu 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 öğrenin diyecekleri yerde önümüze kitaplar konuyordu oyuna. Bunu okuyun, okuduktan sonra anladığınızı anlatın, anlamadığınızı sorun tarzında. Bu böyle devam etti. Biraz da kişisel bir şeydir tabii bu. Biraz evvelki işte o utangaçlık, işte içine kapalı olmak, bir devi, pek kalabalığa karışmamak. Yani o zaman tek arkadaşınız kitaplar oluyor. Sonra bir tabii kitap tutku haline gelmeye başlıyor. Bu sefer elinizden bırakamıyorsunuz artık. O bir ihtiyacı da geçiyor. Neredeyse bir tutku haline.